Ya bu taş niye kırılmıyor ya? Ben bu taşı kırmak istiyorum. Ya gideyim de ağaçtan ceviz toplayayım. En azından ceviz kırıp ceviz yiyelim. Karnım doymuş olur en azından. O ses neydi lan? Oha! Dokuz tane köpek geliyor. Buraya doğru gelmiyorlar değil mi? Lan! Lan buraya geliyorlar lan! Lan buraya geliyorlar. Baba! Baba baba baba! Baba köpekler geliyor baba, beni kurtar baba baba, dokuz tane köpek geliyor, on tane dokuz tane on tane. Baba! Baba uyuyor muydun ya?
Hayal mi görüyorsun oğlum? Hiçbir şey yok orada.
Ya baba kafanı çevir ve orada bak uzakta.
Sen benim kafamı nasıl ellersin lan? Nerede köpek?
Baba dokuz tane köpek geliyor bak orada.
Tamam geç arkama. Motoru fırlatacağım onları şimdi.
Baba motoru fırlatma ya, şunlara kışmış da bir şeyle gitsinler ya.
Kış.
Baba geliyorlar, baba geliyorlar.
Neredeler neredeler?
Şuradalar şuradalar.
Hayır hayır.
Buradalar. Baba geliyor. Baba köpek geliyor, sen ne yapıyorsun böyle?
Dur. Dur dur. Bana taş ver. Taş ver. Al.
Nerede?
Bilmiyorum bul. Ben de bilmiyorum. Görmüyorum.
Taş yok.
Bul bul.
Al. Baba beni niye atıyorsun? Beni bırak.
Gel gel. Gel.
Taş, ben taş gibi çocuğum, al beni fırlat.
Oğlum ikisini koyduk beşi geliyor lan, atlasana.
Ya baba gelsinler ne olacak? Hani korkmuyordun sen? Hani korkmuyordun baba? Baba korkma korkma, gerek yok korkma. Oğlum çok yoruldum lan.
Harbi ya, kaç kilometre koştuk kanka? Sahilden ağrı geldik resmen ya.
Ben kaybolduğumuzu düşünüyorum. Hala ev bulabileceğimize inanıyor musun?
Kanka konum açarız, bir şey olmaz.
Benim telefon şarjı bitti.
Bakayım benimkine.
Bir şey diyeceğim lan, o bizi kovalayan köpekler vardı ya.
Lan benim. Ee?
Onlar hala peşimizde midir sence?
Bilmiyorum ki, ilerideydiler ya.
Oğlum onlar kestirme yolunu falan biliyordur. Şuradan bir yerden gelmesinler.
Oğlum bilmiyorum, şurada da avlama sesleri çıkıyor ama.
Lan!
Oğlum koşuyorlar lan galiba.
Ses geliyor, duydun mu?
on beş on kişi olmuş bunlar Melih. Oğlum ne yapacağız şimdi?
Kanka şurada bir motor var lan. Oğlum bu motor belki hayatımızı kurtarabilir.
Kanka anahtar da üstünde lan bu.
Oha! Kanka anahtar üstünde, bence motorda köpeklerden kaçalım, sonra gelip tekrar buraya bırakırız.
Ama kanka şimdi ya hırsız niyetine şey yaparsa bizi?
Oğlum canımız mı daha önemli yoksa motor mu?
Kanka köpek geliyor oğlum. Melih köpek geliyor.
Çalışmıyor oğlum. Lan çalışmıyor.
Lan nasıl çalışmıyor? Çalışmıyor. Kanka benzin de var.
Kanka tamam oynayacağız maç oyununu ya. Atarız oğlum akşam, acelesi mi var? Tamam oğlum ya, akşam hallederiz. Tamam geleceğim akşam. Oğlum şimdi gelsem ne değişecek? Daha yemek falan yiyeceğim oğlum, çok işim var ya. Ya gizli işler var kardeşim, anlamıyor musun ya? Geleceğim diyorum akşam ya. Tamam tamam hadi. Tamam telefon çalıyor, hadi kapat hadi. Görüşürüz. Efendim aşkım. Ev mi boş aşkım? Şimdi hemen oraya mı geleyim? Baştan söylesene bunu. Allah Allah, şimdi mi söylenir bu? Neyse ben zaten şu an dışarıdayım. Ya arkadaşım çağırıyordu, onun yanına gitmeyi düşünüyordum da. Ya vazgeçtim ya, boş ver, akşam giderim onun yanına. Ne? Annem bir saat sonra eve mi gelecek? Kahve mi içelim? Aşkım doğru olmaz ya, evine gelmeyeyim boş ver. Çok mu istiyorsun? Kahve mi içeceğiz sadece? Film mi izleriz? Tamam. Tamam geliyorum aşkım hadi. Görüşürüz. Bebeğim sen beni hala Instagram'dan takip etmemişsin. Melih Taşçı sıfır. Takip et tamam mı? Hadi geliyorum. Ulan geliyorum lan, bekle lan. Ulan bey. Efendim aşkım. Aşkım yoldayım, geliyorum. Tamam tamam oradayım. Bebeğim yolda köpekler var şu an, köpekten korkuyorum dur. Ben köpekten çok korkuyorum. Tamam tamam geliyorum da köpekler var burada. Lan köpekler avlıyor. Hoş. Hoş lan gelmeyin. Tamam. Tamam oradayım oradayım. Lan köpekler geliyor.